Gelebilir miyim Şahin? Odamı Sinan'a vermişsin, niye?
Sinan Bey.
Peki. Bahar Hanım'a da bir oda verecek misiniz Şahin Bey?
Ne diyorsun? Benim civcivim hele buraya bir alışsın. Gerekirse ha burayı bile veririm ha. Ha?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Şahin?
Tahammül edemeyeceksen teklifim hala geçerli. Avrupa. Avrupa seni bekliyor. Ha? Gel. Oo doktor hoş geldin.
Hoş bulduk Şahin Bey.
Ya buyur gel otur bakalım.
Şahin Bey, konuşmamız lazım.
Ya konuşuruz, hele bir geç otur. Naz Hanım da sıkıyordu zaten.
Hayırdır Şahin? Yoksa Meryem Hanım'ın durumunda ani bir iyileşme mi gerçekleşti?
Naz.
Yoksa sen bu durumdan memnun değil misin? Seninle ilgili her şeyi ne kadar yakından takip ettiğimi biliyorsun değil mi?
Derleniyorum. Derleniyorum. Konuş doktor, konuş.
Efendim baba.
Teknenin parasını aldım. Bankaya yatırdım. Senin payın da bende dursun mu?
Yo yo yo, benim işim acil baba. Sen benim paramı yolla hemen bana.
Müdür bey, ben bugün biraz erken çıkabilir miyim? Bankaya gitmem gerekiyordu.
Tamam, çıkabilirsin.
Sağ olun.
Tamam baba tamam. Ben seni sonra arayacağım. Konuşuruz. Şimdi kapatıyorum. Haydi. Okey. Davut abinin ameliyat parası için ben biraz...
Harun!
Buke.
Harun ne yapıyorsun sen?
Ya ben size yardım etmeye çalışıyorum Buke.
Hiçbir şey etme Harun. Senin paranı istemiyorum. Borcumu da en kısa zamanda ödeyeceğim.
Çekil şuradan.
Şahin Bey üzgünüm. Ben böyle bir şey yapamam.
Doktor ne diyorsun? Sana ne diyorsam onu yapacaksın.
Yapamam Şahin Bey, yapamam. Ben Meryem Hanım'ın iyileşmesi için yıllarca uğraştım. Şimdi siz bana...
Ula ben sana yıllardır gibi para ödüyorum. Her ay başı gelip o parayı almak iyiydi de.
Şahin Bey lütfen. Ben vermiş olduğunuz bütün paraların hepsini geri vereyim. Ama benden bunu istemeyin.
Ula sen ne arıza adammışsın. Sen kiminle horon teptiğini biliyor musun?
Şahin.
Bahar?
Merhaba. Doktor bey. İyi misiniz?
İyiyim. Teşekkür ederim Bahar Hanım.
Doktor bey, buyurun ben sizi yolcu edeyim.
Görüşmek üzere.
Buyurun. Doktor bey neyi var Şahin?
Bir şey yok. Emeklilik zamanı gelmiş. Yeni bir doktor bulmamız lazım.
Ya ne yapıyorsun Necmi?
Ne yapıyorum Muzaffer abi?
Ya ikidir kırmızıda geçiyorsun be oğlum.
Yapma ya.
Ya cezayı yiyeceğiz ha.
Kafa kalmadı ki.
Düşünme be oğlum. Sen yoluna bak.
Yok, yok Muzaffer abi yok. Niyazi'ye demeden benim içim rahat etmeyecek.
Söyleyince daha mı iyi olacak Necmi?
Ne bileyim abi, belki böyle daha iyi olur ya. Görüyorsun, biliyorsun çocuğun halini daha.
Ya biliyorum oğlum, biliyorum da. Buke kendisi söylemiyorsa Niyazi'ye nerede olduğunu, başka bir durum var demek. Hem Harun da yanında gördün. Ya biz karışmayalım bence.
Karışmayalım, karışmayalım da. Ne olacak bu işin sonu böyle?
Biz hiçbir şey söylemeyeceğiz. Daha fazla karıştırmayalım çocuğun kafasını. Necmi, bak biraz daha bekleyelim. Hem bir şey varsa çıkar kokusu. Tamam.
Tamam Muzaffer abi.
Irmak'cığım bak sen aramayacaksan ben arayacağım.
Aşkım ben arayacağım onu. Aa, Meryem Hanım'ın doktoru değil mi o? Şu Naz'ın yanındaki.
Evet o. Gel.
Merhaba.
Bir gelişme falan mı var?
Hayır, maalesef bir gelişme yok. Doktor bey sağ olsun arada bizi ziyarete gelir.
Ben gideyim artık. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Odanı beğendin mi Sinan?
Çok.
Ne güzel. Yurt dışına gitmeden önce o oda benimdi. Kıymetini bil.
Aşkım ben doktorumu aramaya gideyim mi? Siz şimdi iş falan konuşursunuz.
Tamam, yalnız sormayı unutma. Muayeneye gerek var mıymış, tamam mı?
Tamam aşkım merak etme.
Görüşürüz.